Hoş geldiniz efendim. Evet, hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Kendi malın gibi ya. Teknepınar'dan mı? Teknepınar.
Deprem bölgesinden gelen değerli misafirlerimiz, kıymetli hanımefendiler. Canik Belediyesi olarak sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle düzenlediğimiz kahvaltı programına ve Hatice Kübra Tongar ile Zor Zamanlarda Aile Olmak adlı konferansımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Açılış konuşmalarını yapmak üzere gelişen ve değişen Canik'in mimarı, Canik Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Sandıkçı Beyefendi'yi mikrofona arz ederim.
Bu afatta hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diyorum ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Allah'ım inşallah bu tür afatlarla bizi tekrar karşılaştırmaz. Evinizde bulunan her iki eşyadan bir tanesini kapıp koşarak belediyemize geldiniz. İşte bizi biz yapan değerlerimizin başında bu birlik ve beraberliğimiz gelmektedir. Allah hepinizden razı olsun. Ve Canik Belediyesi arkadaşlarım olarak misafirlerimizi her türlü ihtiyacını karşılamak için seferber olduk ve olmaya da devam ediyoruz. Alanında çevresini sevgiyle kuşatan, azmin anlamı olan, ailesi için gecesini gündüzüne katan, başta programımızın öznesi siz kıymetli hanım kardeşlerim olmak üzere tüm fedakar kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde tebrik ediyorum.
Sistemde bir şeyleri değiştirebilmek istiyorsak biz eğer, işe mikro sistemleri değiştirerek başlayacağız. Dedik ya, bunu sağlayan en yakın kişi insan için kimdir? Ailesi. Bu kadar aslında. Aile bu yüzden çok önemli. Aile olmayı sadece bir şeye imza atıp ah evlendik, evlilik, aile cüzdanı, işte aileyiz demekte bırakmadıysak, ailemize bir yatırım yaptıysak, ailedeki ilişkiye bir yatırım yaptıysak, o zaman ne olacak? Bu zor bir zaman, geçtiğimiz bu zor zamandan böyle olmayanlara göre çok daha az etkileneceğiz.